Arkadaşlar, Truglo marka dört on altı elli orijinal Truglo'dur. dört on altı elli çapları, boyları. Dürbünümüzle Bora yirmi ile atış yapacağız. Bu dürbünü ben e, yıllarca on iki kalibrede kullandım. Hiçbir sıkıntı görmedim. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Bunun üzerine takarken on ikiden söküp buna taktım. Ama sıfırlama yapmadım. Bakalım sıfırlaması bozulmuş mu, ayarı bozulmuş mu onu göreceğiz. Sanırım iki tane ıska var benim gördüğüm kadarıyla. Yalnız bu dürbünden kaynaklı değil, montajdan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Çünkü diğer tüfeğin üstünden söküp buna takarken montajda bir hata yapmış olabilirim. Teşekkür ederim.